Merhaba arkadaşlar. Bugün bakalım Yağız ne yapıyor? Ne haber Yağız? Merhaba.
Ben herkese merhaba diyecektim. Ee, bugün bu Bodrum'dan döndük.
Bak abinin yanına.
Hep anlatıyorum. Bir arkadaşıma uğradık kısa kısa. Ee, sonra Kıvanç diye bir arkadaşıma uğradık. Oradan e, bir yere gittik. Orası neresiydi?
Gel.
Burada başka biriydi.
Ellerini yıkayayım, ayaklarını yıkayayım.
Foça Foça.
Ha, o çevrede
Bekle ellerini ayaklarını.
Foça'da kaldık.
bir şey kaldık bir gece.
Foça'da kimde kaldık? Em Emiralp'lerde kaldık değil mi?
Kimde kaldık? Emir.
Emiralp.
Ha, Foça'da Emiralp'lerde kaldık. Emiralp'lerden gittik. İşte sonra e, Foça'da Emiralp'lerde kaldık. E, oradan bir otele hayır oradan bir otele hayır oradan e, bir bir pansiyona
Oradan buraya geldik. Erdek'e geldik. Otele geldik. Pansiyona geldik. Evet. Otel demeyelim, pansiyon diyelim.
pansiyona gittik.
Sonra pansiyonda gece uyuduk.
Uyuduk, kalktık.
Sonra Erdek'teki güzel bir kampa geldik.
E, sonra evet, güzel bir kamp var.
Evet. Can gördüğünüz gibi gene kumlarlı arkadaşlar. Ee, Yağız ne yapıyor bakalım. Yağız sen ne yapıyorsun? Gene kule mi yapıyorsun?
Bilmiyorum, kendim kumla kaplı bir
Yağız şurada salıncaklar var. Beraber binmek ister misin?
nerede?
Şurada çok güzel bir salıncak var. Orada seni sallayabilirim istersen.
Nerede ya?
Gel göstereyim.
Ha tamam. Bakalım.
Bekle Can, bekle.
Yani sizlerle beraber yeni bir vlogtayız diyelim.
Annen gelecek, bekle. Vlog mu artık bilmiyorum. Efendim. Ne oldu babacığım söyle.
Baba, baba, baba bence yeni bir vlogtayız diyelim.
Dur Can bir şey diyor, onu bir dinleyelim efendim.
Baba.
Ha. Söyle. Ne istiyorsun?
Baba.
Ha. Su mu istiyorsun? Anneni mi istiyorsun? Ne istiyorsun Can? Yağız ne yapıyorsun?
Göbeğim kumda.
<laughs> Göbeğine kum mu dolduruyorsun?
Ama kürek gitti. Kürek kardeş.
Nereye gitti kürek?
Kürek burada.
Can'la Yağız denize, deniz maceralarına devam ediyorlar arkadaşlar. Can, Yağız şu an göbeğinin deliğine kumlu ellerini sokmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Can bandanasını çıkarttı.
Bana bakıyor. Ben de kardeşim.
Al bandanayı, yere düşmesin.
Lan gel, bir sürü kafanda kum var ya. Ne yapacağız kumu?
Gel ellerini ayaklarını yıkayayım. Hayır hayır.
Gel Yağız, biz seninle şurada salıncak var, oraya göstereceğim.
Sana bir şey... Aa, temiz su getirmiştim kardeşine ama yavrum. Bak bir şey göstereceğim.
Gelsene oğlum.
Lan niye kafamı döndürdün?
Şurada gel, şurada salıncağı göstereceğim seni. Sallayacağım orada, hadi. İstersen terliğini giy.
Niye kafamı döndürdün?
Tel, buraya bak diye. İstersen terliğini giy, ayağına kum girmesin. Terliklerin nerede Yağız? Yukarıda bak, oradan giy.
He, kafam karıştı.
Geldik kardeşler.
Bak burada terliklerin.
Bir yıkanayım istersen.
Abi duşa gir tabii. Ben de seni duştayken de çekeyim, tamam mı?
Sonra baba buna bir vlog diyelim, tamam mı?
Tamam.
Bir ara bir vlog daha çekmiştik baba. Orası neresiydi?
Foça'nın vlogu.
Foça'nın vlogunu çekmiştik biz de.
Ama orası eski Foça'ydı.
Eski Foça'nın vlogunu çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz.
Çok güzel değil mi?
Ben de bunu çekmiştik tabii.
Evet arkadaşlar, Yağız şimdi kumlardan arınacak. Duşa girecek. Ben açıyorum.
Ay soğuktur şimdi ya bu.
Hayır, ılık ılık. Hadi gir bakalım.
Ama ben buna giremem.
Girersin girersin. Hadi bakalım arkadaşlara göster ne kadar cesur olduğunu.
O gösteremem çünkü çok soğuk burası.
Bir. Bir. Bakayım. Hayır, ılık. Bir, iki, üç. Alışacaksın, denize girmek gibi bir şey.
Bak sen burayı istersen kes.
Hayır, kesmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım Yağız.
Ya baba ben giremem.
Ilık, ılık demeyelim. Az soğuk suya girebilecek mi? Hadi bakalım. Ben bir şöyle ayaklarımı yıkayayım. Hadi Yağız.
Ya giremem ki ben buraya.
Girersin.
Çok soğuk baba.
Sok kafanı. İlk önce kafayı sok bak.
Ya baba ya.
Yaklaş. Gel, yaklaş.
Kafam kum var ama.
Gel işte, kumlar gitsin. Başka türlü çaremiz yok. Oo, girdi bile arkadaşlar Yağız.
I love you, I love you, I love you.
Dön şimdi hadi.
Donuyorum burada.
Dön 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 dön. Sırtında kum var. Sırtını getir.
Baba bana ne ya? Çok soğuk.
Evet Yağız dondum diyor. Hadi bakalım ne yapacak.
Ya burası öyle soğuk.
Saçlarını yıkattır saçlarını. Dur şuralarını gel.
Ana, ana, I love you. I love you.
Oh.
Ay çok soğuk baba.
Şimdi kafayı yıka.
Donuyorum baba. Bak kutup ayısı gibi oldum be.
Bir şey olmaz. Alışırsın şimdi.
Burada yıkayalım. Her yerimi yıkayalım. Aa, çok soğuk. Baba şortumun içinde kum var. Ne yapacağım?
Böyle kenardan aç.
Ya, ya.
Oraları şey yap. Biz de o ara Yağız duş alırken etrafa şöyle bakalım.
Ne zaman geldi? Ana baba. Buralarda hep kum birikmiş.
Tamam, onlar sonra denize girince çıkartırız. Şu an gir iyicene yıkan.
Ya denize girmeyeceğim ki ben ya. Denize girmeyeceğim.
Bacaklarını da yıka. Bacaklarında da kumlar var.
Baba sen bir gel.
Bacaklarında da kumlar var.
Baba şuradan girelim. Çok soğuk baba ya. Ya bu çok soğuk ya.
Tamam, çeşmeyi kapat artık o zaman.
Baba ama her kum var.
E, yıkan işte güzelce ne.
Sen gel bir.
Dönmüyorsun ki, öyle hareket etmezsen hiç su, su, su sana gelmiyor şu an.
Ya içimde kum var içimde.
Bir dakika. Şöyle gel. Yaklaş. Şöyle tam şuradan.
Baba ne yapıyorsun ya?
Şöyle buradan suyu sokacaksın. Oradaki kumlar dökülecek.
Dökülür mü diyorsun?
Evet.
Kendimi hissetmiyor. Allah. Bak güzel geldi.
Çok iyi tabii canım. Alışınca çok güzel oluyor.
İyice kafamı yıkıyorum. Pıçı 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 yapıyorum. Kollarımı da yıkıyor, bacaklarımı da yıkıyor. Aa! Baba, geçmiyor ama kumlar.
Efendim.
Altıma kum giriyor. Gideyim. Ana burada da kum birikmiş.
Arkadaşlar Yağız bildiğiniz.
Ya baba, bunu sen bir görmen lazım baba.
Neyi göreceğim oğlum?
Her yerde kum var ama.
Hayır, şu an hiçbir yerinde kum kalmadı.
Nerede nerede? Baba, burada hep kum var.
Bir dakika bakacağım şimdi.
Evet arkadaşlar ben e, yıkandım. İyice.
Hadi şimdi kuruma salıncağına gidelim. Burada bir kuruma salıncağımız var arkadaşlar. Oraya oturuyoruz. Biz Yağız'la genelde orada kurulama yapıyoruz kendimizi. Hadi şimdi beni takip et. Şuralardan kaymadan geliyorsun. Gel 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 gel.
Ya ne inşallah kum gelmez.
Şimdi orada salıncak var ya, oraya gidiyoruz. Hani
Tamam gidelim hadi. Üşüdüm ya havlu var mı? Ama sessiz, sessiz kumları incitmeden gidelim. Çok titizim. Üşüdüm ya. Üşüdüm çok.
şimdi ısınacaksın birazdan.
Allahu Ekber.
Kuruma salıncağ, çocuğun artistliğe bak ya.
Çocuk eziyordu beni.
Artistlik yapıyor ya. Kuruma salıncağına geldik. Buraya oturuyorsun. Sallanırken kuruyorsun.
Baba gözünü seveyim bir havlu getir bana ya.
Sen buraya otur.
Donuyorum ben çünkü.
Tamam. Otur şimdi.
Sen arkadaşlarla git. İstersen bana havlu getir.
Hadi bir otur oraya bak şimdi nasıl beş dakika sonra üşümen geçecek. Sallayayım mı seni?
Ben burada beş dakika oturamam.
Arkadaşlar Yağız'ı şimdi kurulama salıncağında kurutmak için sallayacağız.
Ne alakası var kuruma salıncağıyla?
Bak şimdi uyduruyorum işte ya. Biz bunu kuruma salıncağı diyoruz. Bir. Sıkı tutun.
Ama daha çok üşüyorum baba.
İki. Üç.
Baba bu ne ya?
Nasıl? İyi mi?
Bana havlu getir baba, donuyorum ya.
Hop bir aşağı.
Baba donuyorum baba ya.
Tamam, hemen ben şimdi havlu getirmeye gidiyorum, tamam mı?
Arkadaşlar arkadaşlar gitsem.
Arkadaşlar biz sizle beraber Yağız'a havlu almaya gidelim. Bakalım biz havluyu alıp götürene kadar Yağız dayanabilecek mi? Bu arada Can yalnız kalmış. Annesi ona su getiriyor galiba. Can ne yapıyorsun? Bay bay. Bak bak çocuk gidiyor hey. Evet bakalım Yağız şu an hala bizi bekliyor mu?
Şu an Yağız'la gizliden bakalım. Yağız ne yapıyor?
Şarkı söyle.
Şarkı mı söylüyordun? Al bakalım, sana güzellik yaptım.
Var, var, var.
Senin ayağına kadar havlu getirdim. Sarıl bakalım güzelce havluya. Şimdi sallayayım mı seni?
Ver salla. Şimdi salla. Bak tam sallanmalık.
Hop.
Ya arkama yaslanıyorum.
Hop.
Aa, aa, kapı gitti.
Ah.
Düşmem inşallah.
Hadi şimdi salıncaktayken arkadaşlara hoşça kal diyelim.
Biraz bitti mi?
Hadi.
Hoş. Ya böyle.
Böyle yapmıyorduk. Tatlı tatlı öyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Nasıl kaldı ya?
He?
Bir dakika kendime geleyim mi? Nasıl bir şey diyeceğim?
Diyemeyecek misin?
Diyemiyorum. Çünkü bütün
Arkadaşlar hoşça kalın.
bacaklarım çıkmıyor.
Yağız'la kalın. Fantastik Yağız kanalına abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Hiç like ve beğeni atmıyorsunuz arkadaşlar. Çok, o kadar çok her gün video koyuyoruz. Hiç beğeni atmıyorsunuz.
Biraz daha biraz daha atarsanız mutlu olurum.
Evet, atın, mutlu edin bizi. Biz size böyle güzel yerler gösteriyoruz. Siz de bizi mutlu edin arkadaşlar. Tamam. Hadi bye.